Arkadaşlar bugün sizlerle bir günlüğüne anne olmanın ikinci serisi geldi ve giriyoruz. Arkadaşlar bu videolar bu videolarda hep reklam oluyor ama üzgünüm yani. Reklam oluyor, ben bir şey yapmıyorum. Reklam kendi kendine oluyor. Şimdi Özlem var yanımda.
Merhaba.
Biz şimdi bölümündeyiz. Birazcık sesini kısalım. Hadi bakalım birinci bölümdeyiz. Arkadaşlar benim bu arada çocuğum var bak. Ağlama anneciğim.
Allah'ım çok tatlı.
Anneciğim neden ağlıyor?
Tipe bak ya.
Evet babacığım. Gir bakayım.
Orada uyusun o.
Bu da benim çocuğum. Gel anneciğim.
Nereye gidiyorsunuz?
Ne, ne oldu ki?
O çocuk da gelsin bari.
Dur. Anneciğim, anne tamam mı? Tamam.
Hastaneye götüreceksin çocuğunu. Hadi tamam gidelim o.
Allah'ım anneciğim benim.
Geliyor şimdi tatlılığına bak.
Arabaya koyalım bakalım seni. Hayır. Şimdi gidiyoruz.
Tamam geliyorum ben, gidiyorum.
Bakalım. Doktora gidiyoruz arkadaşlar.
Hastaneye.
Hastaneye işte. Bakalım bizim bebe hasta galiba, yok ya da çocuktur ya.
Çocuk gelmedi ki zanneder.
Bilmiyorum, gelmiştir ya. Gelmemiş. Arkadaşlar bitirdik birinci bölümünü. Reklam oluyor, kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Gel.
İkinci bölüme devam ediyoruz.
Gel anne. Bak gelmiş çocuk. Gel anneciğim. Yürü bakalım.
Bebeği niye getirdin acaba?
Bilmiyorum.
Çocuğu
Gidiyor. Evet. Daralım. Nereye gidiyoruz?
bekliyoruz.
De.
Sıramız bekliyor.
Sıram.
Niye bu kadar çok reklam giriyor ya?
Bunda çok reklam giriyor oyun, oyunlar bittiği zaman. Gidiyoruz. Buraya girdiğim zaman inşallah bitmez.
Ha, evet.
Bitecek kesin şimdi.
Doktorun yanına geldik şu an. Evet, çocuğa baksın. Çocuk nerede?
Ay küçük çocuğumuz hasta bizim. Al bakalım. Gel.
Allah'ım tatlışlığına bakar mısın?
Bakalım.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Gülme. Yine mi bitti?
Hemen bitiyor. Ama eğlenceli.
Evet hemen bitiyor.
Ama çocuk çok tatlı.
Evet. Güzel çocuk.
Doktor hanım ne diyorsunuz?
Dur Çocuğumu alıp gidiyorum. Ana!
Tipe bak.
Ben bunu böyle götüreceğim.
Anne şuraya koyuyorum bebeği.
Nereye?
Şuraya.
Hı.
Heh.
Yat anneciğim.
Bunu kuzu baca buraya süreceksin ileri.
Ay, oturdun mu sen? Ben geçeceğim ya, sen neden geçiyorsun?
<laughs> Bak çocuğa bak ya.
Öksür.
Allah'ım çok tatlı. Tipe bakar mısın?
Bu demirden kalkacaksın ileri.
Sevme çocuğumu.
Ay gözünü
Hı, tamam. Tamam. Neden hemen bitiyor bu? Bu arada arkadaşlar süre var. Süreler, süre bittiği zaman yapamıyoruz.
Beşinci.
Gel annem.
Ay çocuk çok tatlı ya.
Tamam.
Tamam çocuğu alıyoruz.
Gel annem.
Gidiyoruz artık. Gör, hadi görüşürüz doktor bey.
Aa, yatırdık ya.
Allah'ım. <laughs> Çocuğa bakar.
Annem.
Ay poposundan, poposundan iğne vurdu.
Ben şöyle çocuğa vuruyoruz.
Allah'ım.
Ağlama benim aşkım.
Anne kucakla kucakla.
Bekle bekle bekle. Ben sana oyuncak vereyim annem, ağlama.
Oyuncak. Anneciğim. Allah'ım. Bu ne ya?
Canlı yayın yapıyoruz. Gel bakayım. Kuşum.
Ay tatlışlığa bakar mısın şunun?
Evet. İlaçlarımızı yazdık.
Hmm. İlaç.
Gel.
Tamam oraya çantaya koydum ilacı.
Kuşum. Bakışa bak. Elime bakıyor. Anneciğim gel, bitti. Neden böyle?
<laughs> Adama bak ya.
Çıplak. Adamın kıyafeti yok ki. Hadi. Gel. Tamam. Tamam. Sen neden geliyorsun benim anne?
Yarım saat ben patladığımda o geldi. Zaten ben geldim dedim abi.
Bak.
Zaten
Bu ne ya?
İlaçları aldınız.
Hemen bitmişsin.
Eczaneye gideceğiniz kesin şimdi.
Hadi bakalım. Gel.
Ama bakkala kondu zaman tam
Sen çok yavaş yürüyorsun sen. Anam, anneciğim benim.
Arası koyup gidiyor arası.
Eh, hapları alacaksınız.
Arası gidiyor.
Anası koyup gidiyor.
Süre iki dakika var. İki dakikamız var daha. Şimdi de bu çocuğumuza bakıyoruz.
Korona bulmuş mu diye bakalım.
Şurada da bebek var.
Ha?
Hadi gidiyoruz.
Ama ikinizin de hiçbir şey yok.
Ha bunu su koysa ha.
Kıpkırmızı yanak oldu yanakları.
Ha.
Gidiyoruz. Arabayı bu arada ben kullanıyorum arkadaşlar. Erkek çocuk kullanacak değil yani. Bitti. Bitmiş.
Götüremezsin Ayşe. Böyle götüremezsin.
Evet.
Ne bileyim ha? Kızlar bir konuşmak ben bu
Annem. Kuşum.
Eve geldik.
Şuraya gidelim. Senin karnın acıktı mı bebişim?
Bebeği bir yatağına oturtuyor.
İlk önce bir seni şuraya koyalım. Ayım, kuşum.
Gülüşe bak.
Ha?
Yat bakalım.
İlacını al.
Şimdi ilacı yapacağız. Ayım.
Bunu kara buzağına, bunu anam rahmet büyütmüş, tamam mı?
Geliyor.
Ana. Aa, arkadaşlar bu bölümü de bitirdik.
Bu kara buzağı anamın adamını almış, bu da burnu spor olmuş, bacağını bile görünmüyor.
Bu bölümdeyiz. Hadi bakalım.
Yani bir daha elini diye ananı bırakmazdı diyor.
Bu arada biz böyleyiz bak oradaki kızın gibi değil mi? Evet. Evet.
Biz o kızız. Şimdi şuraya gideceğiz.
Köpek.
Bir dakika. Buraya mı gidiyoruz? Hayır, mutfağa gidememiz gerek.
Ne oldu köpek?
Köpeğimize yemek vereceğiz.
Nereye gidiyorsun Berna? Bakalım köpek mamamız.
Tamam. Köpeğimiz neredeymiş bizim? Bu arada arkadaşlar birinci bölümünde bunlar yoktu.
Allah'ım.
Ay, gel aşkım. Anneciğim gel. Anneciğim.
Nerede bu köpek? Ah burada.
Ah.
Çok yavaş yürüyor ama değil mi?
Hı hı. Yedin mi? Hayır. No.
Birinci bölüm bitti.
Arkadaşlar bir kere de Özlem oynasın.
Ay ben mi oynuyorum?
Evet.
Şimdi ay ne oldu bana?
O kendi öyle yapıyor, baksana.
Ay tipe bak.
Sürüne sürüne gidiyor.
O kim biliyor musun?
Sen şimdi yapacağın şeyi yap.
Halil
Bak o mavi yere gideceğim.
Halil Çorba ya.
O haritada mavi yer var.
Tamam.
Köpeği <laughs> ezdi.
Ezmedim ben köpeği ya.
Arkaya Hı.
Burada. Tövbe ya yapın buradan köpek.
Mavi şey takip etsen ya.
Ha ben mavi şeyi takip edeceğim bilmiyorum. Çöpleri mi dökeceğiz? Tamam arkadaşlar, tuvaletini döktük. Geri buraya koyuyoruz. Çünkü bakın köpeğimizin tuvaleti gelmiş. Bakın şimdi bak nasıl gidecek, tuvaletini yapacak şimdi.
Ha?
Yapmadı.
Ama yapacak.
Evet yapacak.
O sen, o şerefi bilmiyor musun sen? O var, bak o var ya.
Şimdi
Aşaban kardeş o. Ha, onların güçlemedi.
Bu, bu arada arkadaşlar Özlem oynuyor şu an.
Güçlemedi. Kızı onlar.
ben bunları aldım ama.
Şimdi o tarafa götürelim.
Şerefi sen çok gördün de bilmiyorsun.
Dın dın dın.
Buradaymış benim köpüşüm.
Hangi işi?
Aa, bacağı kırılmış.
Ben sana dedim bak.
Masum tamam. O karı bırak.
Kıyamam.
Kas ananı bize bile geldi buraya ya.
Ay. Anam.
Bu ne?
İyi geldi.
Yes mi diyor?
Evet. Ay ay diye istemiyordu.
Ay.
E gelmem ona.
Tamam boş ver.
Dedim bile.
Onlar ben ne diye?
Al sen yap şimdi de.
Ana geldi akraba fotoğraflar, fotoğraflar ya.
Yapalım bakalım yapalım.
O güçlemedi kızı o.
Ay, yanlış yere gitmişiz.
Hoca, hocanın Fadime, onların şionu.
Kemik.
Ha, gelinler olur.
Al.
Yanına git biraz.
Onlar hep bir hayalden abla.
<laughs> Ne oluyor? Köpek
Neden almıyorsun anneciğim kemiği?
Ha?
eğilebiliyor musun?
Bilemiyorum.
Ne diyor?
Al şunu ya. Neden almıyorsun? Bebeğe mi vereceğiz bu kemiği?
Ha, bebek değil. Baksana o mavi şeyi abi. Tamam buraya bırak oraya.
Bırakma şey yok. Elle çıkmış.
Ha el çıkması lazım. Tam köpek ama tam mavi şeyin üstüne gel.
Oraya geri mi koyacağız? Nasıl geleceğim? Oha, bunun içinden geçiyorum. Alır mısın anneciğim şunu?
Yaklaş biraz da. Niye alınmıyor arkadaşlar bu?
Al. Al böyle al.
Ha, o büyük olan.
Neyse olmuyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Benim buraya